5, 4, 3, 2, 1.
Dünyanın ilk dört takım arasına giriyor.
Spor karşılaşmalarından çatışmalara, eğlenceden afetlere.
Sesimi duyuyorsan işaret ver, ses ver.
Hepsi için sadece televizyon kumandasını tuşlamanız yetiyor. Televizyon hayatı oturma odalarınıza taşıyor. Ama bunu mümkün kılan teknolojinin perde arkasındaki kahramanın adı uydular. Bizi ekrana çivileyen o görüntüler dünyadan binlerce kilometre uzaklıktaki uydulardan akan sinyallerle taşınıyor. Hani deyim yerindeyse uydular bilgi çağının süper otoyolları. Kafalardaki sınırları yerle bir ediveriyorlar. Zaman, mekan gibi kavramlar uydular karşısında çözülüyor, adeta diz çöküyor. Dünyanın ilk haberleşme uydusu Intelsat 1 Amerikalılara ait. 1965'te yörüngeye oturan uydu, Kızılderili köylerine eğitim amaçlı yayınlar yaptı. Kanadalılar, Alaska'da buzullarda yaşayan Eskimo'lara uydularla ulaştı. Türkiye'de uydu işletmeciliği ligine 1990'ların başında girdi. Fransızlarla ilk Türk uydusunun yapımı için anlaşmaya varıldı. Türkiye'nin ilk uydusu TÜRKSAT 1A'ydı. Ancak ilk denemede talihsizlik yaşandı. 1A, 24 Ocak 1994'te fırlatıldıktan 12 dakika 12 saniye sonra roketin 3. katındaki bir arıza nedeniyle okyanusa düştü. Ancak yapımı süren 1B sadece 10 ay sonra başarıyla yörüngeye oturdu. Onu sırasıyla TÜRKSAT 1C ve TÜRKSAT 2A izledi. Televizyondan radyoya, internetten faksa iletişim yükünü Türk uyduları omuzladı. Peki bir uydunun hikayesini hiç dinlediniz mi?
İşte Fransa'ya kadar gidip o öyküyü, 23 Mayıs'ta uzaya çıkacak 3A'nın öyküsünü sizin için derledik. Türkiye'nin uydu işletmecisi TÜRKSAT, uydu yapımında Fransız Alcatel'le işbirliği yapıyor. Alcatel'in üretim üssü ünlü tatil beldesi Cannes'da. Fransız Rivierası'na akın eden milyonlarca turistin burnunun dibinde sessiz sedasız yürüyor işler. Kapılar TRT için açılıyor. İlk dikkatimizi çeken temizliğe verilen önem. Herkesin bone takması ve özel iş önlükleri giymesi zorunlu. Odaların tamamında otomatik sıcaklık kontrolü yapılıyor. Havalandırma aralıksız çalışarak neredeyse steril bir ameliyathane ortamı yaratılıyor. Uydu üretiminden çok bir doğum evine giriyormuş hissine kapılıyorsunuz. Nitekim ilk odanın adı Clean Room, yani temiz oda. Panellerin üretildiği bu odada toz zerresine bile tahammül edilmiyor. Oysa panelleri oluşturan silikonun temel taşı bir deniz kumu. Ama çok özel işlemler sonucu uzay şartlarına hazırlanıyor. Çünkü panellerin ışık alan yüzü artı 200 dereceye kadar ısınırken karanlıktaki kısımda ısı eksi yüzlere düşüyor.
Radyasyona karşı dayanıklı, aşırı ısı değişimlerine karşı dayanıklı ve sürekli olarak uydunun ömrü boyunca 20 yıl, 25 yıl boyunca uydunun elektrik enerjisi ihtiyacını karşılayabilecek şekilde tasarlanmıştır, üretilmiştir.
TÜRKSAT 3A uzayda ihtiyacı olan enerjiyi kendi üretecek. Günlük elektrik gereksinimi ise yaklaşık bir apartmanınkine eşdeğer. Bunu da solar panelleriyle güneşten karşılıyor. İlk adım ışık testi. Bu ünitede çok güçlü şekilde ışık patlatılıyor. Panellerin güneş enerjisiyle elektrik üretim kapasitesi ölçülüyor. Bunu ısı test fırını izliyor. Panellerin artı eksi 200 derecedeki performansı ölçülüyor. Uyduyu bekleyen bir diğer sınav fırlatma ya da titreşim testi. Mekanik tahta üzerinde uydunun rampadan ayrıldıktan sonra yaşayacağı sarsıntıya dayanıklılığı burada belirleniyor. İşte 3A bütün bu performans testlerinden tam not aldı. Son olarak boşlukta, hava basıncının olmadığı ortamda bir başka deyişle uzay simülasyonu içinde test yayını yaptı.
Uydu burada eksi 150 dereceye kadar soğutulduktan sonra gün içerisinde tekrar artı 200 dereceye kadar ısıtılır ve bu ısıtma ve soğutma işlemleri 1-1,5 ay süreyle devam eder.
Bu son sınavı da geçen TÜRKSAT 3A uzaya fırlatılmak üzere Fransız Guyanası'ndaki Kourou uzay üssüne götürüldü. TÜRKSAT 3A üzerinden 400'ün üzerinde televizyon kanalı yayın yapabiliyor. Türkiye'nin yeni uydusu ülkede telefon, internet ve faks gibi çağdaş iletişim araçlarından yoksun yer bırakmayacak. Sadece elektriği ve çanak anteni olanlar bile TÜRKSAT 3A'nın yayınlarına kolaylıkla ulaşabilecek. TÜRKSAT 3A'nın ömrü yaklaşık 25 yıl olacak.
TÜRKSAT 3A ile yayınlara yepyeni bir kalite gelecek. Öylesine bir kalite gelecek ki Çin'den İngiltere'nin batısına kadar, İsveç'ten Sudan'a kadar herkes 50 santimetrelik çanak antenlerle bu yayınları en kaliteli şekilde izleyebilecek. Üstelik TÜRKSAT 3A son derece akıllı bir uydu. Öylesine akıllı ki yıldızlara bakarak uzayda kendi konumunu ayarlayabiliyor.